Üst kattan sızan suyun hasarını kim ödeyecek? Apartman komşularını sık sık karşı karşıya getiren sızıntı tartışmasında son sözü Yargıtay söyledi. Yüksek Mahkeme tazminat ödenmesine de hükmetti.
Mahkemelik olanlar var, belediyelik olanlar var, zabıtalık olanlar var, polislik olanlar var. Yani birçok sorunlarla karşılaşıyor tabii.
Tartışmaya noktayı Yargıtay koydu. Alt kata sızan suyun verdiği zararı üst katın ev sahibi ödeyecek.
Bu işin sorumlusu su sızıntısı olan dairenin sahibidir. Ücretini o karşılar.
Tabii ki ev sahibi yapmalı yani. Demirbaş şeye yani <laughs> kiracı yapacak hali yok.
Kendisine söyledi ev akıyor ne yapmam gerekiyor diye. Geldi baktı, masrafını bile benim eşim karşıladı.
Çünkü siz ev sahibisiniz.
Yani üstteki de ev sahibiydi. Hiç kavga etmeye bile gerek duymadı. Kendiliğinden yaptı.
Yerel mahkemenin bu kararına üst komşu itiraz etti. Banyo ve mutfağa verilen zararı karşılamak istemedi.
Geçen geldi. Su sızdı. He, banyoya geldi. Dedim yapın dedim. Dedi yapacağız dedi. Öyle ya bekliyoruz bakalım.
Komşuyu rahatsız etmeyeceksin. Allah niye seni komşu etmiş? Koymuş bir yan yana ki anandan babandan daha yakınsa.
Arada kalıyoruz bu durumda usta olarak. Şimdi mesela atıyorum yukarıdaki daire ustasını çağırmıyor, aşağıdaki daire çağırıyor. Çağırınca şimdi bir ister istemez bir uyuşmazlık oluyor.
Ev sahibi misin?
Evet, ev sahibi.
Aşağıya su sızarsa hemen bunun sorununu çözer misin?
Hemen derhal kendimin zoruna gidecek şeyi başkasına yapmam da yaptırmam da yani. Böyle bir şey olmaz.
Komşuya çıktık, söyledik, durumu izah ettik. Böyle böyle dedik. Komşu dedi ki ev sahibi, komşu da kiracıymış. Ev sahibi yaptırırız falan dedi, geçiştirdi.
Dosya Yargıtay 5. Hukuk Dairesi'nin önüne geldi. Yüksek Mahkeme emsal niteliğinde bir karara imza attı.
Tabii bu kararın çıkması çok iyi oldu. Şimdi ister istemez artık her şey netleşecek bu durumda. Ustalar, daire sahipleri, alt kattaki komşular ona göre hareket edecek.
Bizim komşularımızla biz yıllardır aynı binada oturduğumuz için bir sıkıntı, bir problem yaşamadık. Hemen bize söylediler, biz 2 gün içinde hallettirdik. Ama mesela başka yerlerde böyle sıkıntılar olabilir yani.
Oluşan zararın üst komşu tarafından ödenmesine hükmedildi. Karar oy birliğiyle alındı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.